Yanlışlarımızı bilelim. Eksiklerimizi bilelim. Başka türlü nasıl kendimizi göreceğiz ki? Sizler ayna olacaksınız bize. Siz ayna olarak kendimizi gördüğümüzde nerede yanlış yaptık? Nerede doğru yaptık? O noktada kendimize çeki düzen veririz tabii ki. Ama hatırlayın, olağanüstü Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde yan salonda, kürsüde bir söz vermiştim size. Aslında bu 500 gündür yapmış olduğum işler, o söylediklerim ve yaptıklarımla çelişen hiçbir şey yok. Değerli arkadaşlarım hiçbir tanesi bununla ilgili bir şey söylemedi. Sadece bir kültür mahallesi dediler. Onun dışında da ben bir şey duymadım. Duydunuz mu bilmiyorum. Yaptığımız projelerle ilgili, sokak çalışmalarıyla ilgili, Anadolu projesiyle ilgili, İşbank projesiyle ilgili, ISO 9001 belgesi, yönetim sertifikası, Türkiye'de bir ilk. Bunlardan hiç kimse söz etmedi. Ya kör bakmamak lazım. Vicdanla bakmak lazım. 113 mahallesi olan bir konakta arkadaşlarımız doğrudur. Eleştirirler de tabii, eleştirecekler de tabii. Ama bu eleştiriyi yaparken ya biraz vicdan yani. Biraz vicdan ya. Şimdi diyorlar ki ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok çok yani böyle aslında muazzam bir şey yaptılar bugün. Beni sakinleştirdiler aslında. Yoksa burayı inletecektim ben bugün. Şimdi bu şekilde gelince ben dedim taktik yapılıyor. Taktik ne? Taktik Şakir'i kızdıralım, raydan çıksın, salonun rengini değiştirelim. Ben sadece bir tek noktada raydan çıkarım. O da örgütümün canı incindiğinde, kayda alınmadığında. Şimdi değerli Cumhuriyet Halk Partisi örgütü, size şerefim ve namusum üzerine söz veriyorum. Ve tekrar söz veriyorum. Şerefim ve namusum üzerine yemin ederim ki sizden başka hiç kimsenin önünde eğilmeyeceğim. Şimdi Aytekin arkadaşım bir şey söyledi. Sevgili dostum, ilçe başkanım, kendisini geçmişte destekledim. Tabii o noktada da bana büyük haksızlıklar yaptı, sonra özür diledi ama ihanet ettiniz dedim bana, çiziksiz yaptınız dedi, sonra özür diledim, bilemedim mi?
Hayır, çizik atma noktasında özür dilemedin mi? Burada yüzlerce insan var canım. Fali beli olmadan beni suçladın. Herkesin vicdanı. Bir dakika bitireyim. Ben seni dinledim sevgili dostum. Hakaret etmiyorum. Bir şey de söylemiyorum. Tamamıyla burada dostane bir şey konuşuyorum. Asla sataşma gibi bir şeyim yok. Asla. Ama burada yapılan haksızlıkları da dile getirmek benim görevim ya. Ne olursun.
Evet, lütfen konuşmaya müdahale etmeyelim.
Sevgili kardeşim, sevgili kardeşim ne olursun bir dinleyelim. Partiye gelirken seni kucaklayan, kapısını açan bir kardeşinim senin. Tamam kapat, uzatacağım, sen konuştun. Sevgili kardeşim oturur musun?
Canan Hanım, Canan Hanım, lütfen.
Otur. Otur kardeşim, otur, otur lütfen.
Lütfen.
Elini vicdanına koyarak konuş lütfen. Tamam, tamam ne olursun, tamam. Tamam güzel kardeşim, tamam bir dakika. 4 tane seçim geçirdim. 4 tane seçim. 15 ayda. 4 tane seçim ve slaytta bir kısmını gördünüz belgeselde. Bu kadar icraat.
Ben göremedim.
Benim için, şu anda benim için, ben bazen söylüyorum, birileri de beni PKK'lı ilan etmiş. Şurada bir ses falan geldi, PKK'lıymışım ben. Ben HDP'liymişim. Bakın nelerle karşılaştım ben. Bakın ne yazılar yazıldı, cevap bile vermedim. Bakın, bakın. Biliyorum, şahıslar da biliyorum, telefon bile açmadım. Tanıdıklara dedim ya söyleyin, ayıptır. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu iftiralar yapmayın. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışında hiçbir hareketin içinde bulunmadım. Hiçbir siyasal hareketin içinde üye olmadım. Şerefim ve namusum ve canım Cumhuriyet Halk Partisi'nin temellerine, Mustafa Kemal'in temeline feda olsun. Bu da bu arkadaşlara buradan cevap olsun. Şimdi konuşuyoruz. Şu bencillikten kurtulalım artık. Ne olursunuz kurtulalım artık. Aman beni popofla. Aman beni sıcak tut. Aman benden başka kimseyle görüşme. Aman böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Geldiğim günden beri burada sizin vicdanınıza bırakıyorum. Benim ilçe kapımı kapalı gördünüz mü? Vicdanınıza söylüyorum. Sizin tekrar vicdanınıza soruyorum. Benim telefonumu hiç kapalı gördünüz mü? Gece bile ararken yarım saat açamazsam yarım saat tekrar size döndüm mü dönmedim mi? Sizin vicdanınıza söylüyorum. Bu delegasyonun, bu örgütünün vicdanın varlığına da ben inanıyorum. Ancak ben bir kelime konuştum. Onu da bilerek yaptım. Zeybeklerle köçekler diye. Tekrarlıyorum.
Bir dinler misiniz arkadaşım? Bitireyim, bitireyim, lafımı bitireyim. Bana sataşma, lafımı bitireyim.
Lütfen müdahale etmeyin, lütfen.
Köçekler ve zeybekler dedim. Tekrarlıyorum. Gücün karşısında boyun eğenler, ilkelerini satanlar, bir burada bir orada olanlar, aynı kıvraklığı, köçeklik kıvraklığı siyasete yapanlar var mı yok mu? Bunu açmak mecburiyetindeydim. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, bir şey daha söyleyeceğim. Siz toplumun içerisinde çok iyi biliyorsunuz ki siyaset kurumu, dinleyin, dinleyin. Siyaset kurumu, Türkiye'deki toplumda siyaset kurumu en, dinler misiniz arkadaşlar? Dinle, dinle, dinle.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan.
Dinler misin, dinler misin? Başlayacak mısın abi? Ben ama
Canan Hanım, Canan Hanım, Canan Hanım, beni dinleyin. Lütfen beni dinleyin. Lütfen dinleyiniz. Lütfen dinleyiniz. Şimdi siz konuştunuz, herkes dinledi.
şimdi
Hayır. Lütfen, lütfen, lütfen müdahale etmeyiniz. Hayır. Bakın. Kardeş, burası bağırmakla olmaz. Oturun lütfen. Sükunetle dinleyiniz. Müdahale etmeyiniz lütfen ve insicamı bozmayınız. Bozuyorsunuz. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Burası herkesin konuşabileceği bir salondur. Sizler de konuştunuz. En son olarak ilçe başkan adaylarıma söz verdim. Onlar da konuşacaktır. Ondan sonra son söz zaten sizindir.
sevgili
Oylarınızla bunu belirleyeceksiniz. Onun için sakin olun. Hayır. Lütfen müdahale etmeyin. Lütfen müdahale etmeyin.
şimdi
Eğer ısrar ederseniz sizi dışarı davet eder. Lütfen. Buyurun.
arkadaşlarımın neden rahatsız olduğunu ben anlamadım. Bir dakika ya, susuyorum ya, açıklamıyor ya. Böyle bir şey olmaz ki Sayın Başkan. Olmaz ki böyle bir şey.
Şimdi lütfen, lütfen sükuneti muhafaza etmenizi rica ediyorum arkadaşlar.
Ben açayım, açıyorum. Açmam lazım bunu. Başka türlü kullandılar. Yapmayın ne olursunuz.
Lütfen.
Yapmayın. Ben bireysel anlamda kimseye hakaret etmedim canım. İnandığımız ilkeleri bırakarak, inandığımız ilkeleri satanlar, Mustafa Kemal'in temelleri üzerinde olduğunu gösterip onun dışında hareket edenler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin temellerine ihanet edenler, bunların adını size bırakıyorum. Ben köçek dedim, siz ne diyorsunuz bilmiyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar, çok önemli bir şey daha söyleyeceğim size. Bakın ne olursunuz. Aslında burada bu sataşma yapılmasaydı ben şey yapmayacaktım ama bu açıldı çünkü bunu başka tarafa çektiler ve bunu açmam lazımdı. Ben ilkelerimi satan bir adam değilim. Satmayan bir tane Allah'ın kulu burada kendi üstüne alan var mı? Var mısın kardeşim ya? Bir dakika. Bir dakika. Anlatacağım. Başkanım anlatacağım. Başkanım. Anlatacağım. Onu da anlatacağım. Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurumlarının en... Ama arkadaş böyle olmaz ki başkanım ben.
Lütfen, eğer bakın arkadaşlar, şimdiye kadar çok güzel gelen kongremizi bu şekilde kimsenin bozmaya hakkı yok. Kimsenin bozmaya hakkı yok. Hayır, burada yuh seslerini de duymak istemiyorum. Hepiniz aklı başında insanlarsınız, lütfen rica ediyorum.
Şimdi arkadaşlar susalım.
Evet. Başkanım bir dakika, bir dakika.
Bitireyim.
Herkesin sükunetle dinlemesini rica ediyorum. Lütfen.
Şimdi değerli arkadaşlar, siyaset kurumu toplumun içerisinde güvenilirlik anlamında kaçıncı sırada sizce? Söylüyorum size, kaçıncı sırada? Siyaset kurumu toplumun güveni noktasında kaçıncı sırada? Peki söylüyorum. Siyaset kurumu mu kirli? İnsanların kirliliğinden mi siyaset kirleniyor? Bakın değerli arkadaşlar, benim asla kimseye hakaret gibi bir şeyim yok. Ama ben bunu kasten kullanıyorum. Yapacağım da, yapmaya da devam edeceğim. Bu örgüt silkelenmeli artık. Basamak olmamalı artık. Şimdi ben konuşacak çok şeyim var, ses kayıtlarım var. Aslında veririm şimdi buraya konuştururum o ses kayıtlarını. Burası inler, inler. Ben yapmak istemiyorum bak. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Ses kayıtları için... Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim. Anlatacağım onu da canım. Onu da anlatacağım. Onunla anlatacağım. Bu örgütü dizayn etmeye çalışanlar. Bu örgütü dizayn etmeye çalışanlar. Ben yoksam bu örgüt yok, parti yok diyenler. Önümüzdeki belediye seçimlerinin hayallerini yapanlar. Bakın şimdi buradan size bir söz veriyorum. Ben önümüzdeki kongrede aday değilim. Bir, iki sene dolmadan da biraz önce beni de korkuttu. Benim sekreterim var. Hazırlıyorum. Ona bırakacağım. Söylüyorum size. Söylüyorum size. Söylüyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, biz burada ikbal peşinde olmadığımızı anlatmaya çalışıyoruz.
Şu ruhu taşıyorum. Mustafa Kemal Türkiye Cumhuriyeti'nin yedi tarafı işgal edilmişken umutsuz bir noktada halka umut verdi. Ve bu toplumun tümünü bir araya getirdi. Ben kendimde o ruhu birazcık da olsa görüyorum. Farkındalık yaratmak istiyorum. O farkındalıkla silkelemek istiyorum. O farkındalıkla iğnelemek istiyorum. Bunu görmelerini sağlamak istiyorum. Ben kapalı kapılar ardında da tekrar konuşuyorum. Çünkü bazen sesim gür çıkıyor, bazen sinirleniyorum, bazen haddini aşan laflar da kullanabiliyorum. Ben de insanım, etten kemiktenim. Doğaldır bu da. Kimse gökten zembille inmedi. Ama şu anda bu kongrede son 30 yıldır tahmin ediyorum, burada abilerim var. 30 yıldır bu partinin içerisinde. Hiçbir dönem Konak ilçe örgütü bu kadar kuşatma altına alınmadı. Şimdi hani biraz önce söyledim tabii bunu, o şeyde değilim, bana gönderdiler, aranan arkadaşları gönderdiler. Hüseyin Saygılı abi tahmin ediyorum bu konuda bilgi sahibidir. Gerekirse söz de verirseniz iyi olur. Şimdi bana dediler ki vay yahu sen gitmişsin işte Yalı ekibi diye bir ekip var. Sen o ekiple birleşmişsin. Vay bunun üzerinde vurdular. Ama sonra öğrendim ki Hüseyin Saygılı abi büyük bir abimiz tarafından görevlendiriliyor ve Yalı ekibindeki arkadaşlara gidiyor. Ya biz bu adamdan kurtulalım, sen ne istiyorsan emret. Hangi adayı gösterirsen de şerefime namusuna da destekleyeceğim. Ben böyle aleni konuşurum yani, yanlış anlamayın. Ben tespitte olmayan kimse ölü değil zaten, hepsi buradalar. Çünkü ben imza kağıdını oraya götürdüm de Hüseyin abim telefon açık geleceğini söyledi. Ona tanığım, ben kalmadım. Şimdi biz burada neler olduğunu biliyoruz. Muhtarları aramayan mı kaldı? Yahu birebir devreye girmeyen kaldı. Şoförlerin devreye girmediği mi kaldı? Mervel müdürlerin devreye girmediği mi kaldı? Sana söyleyeyim, başkan yardımcılarının girmediği devreye mi kaldı? Ya Allah rızası için bırakın ya şu örgütü ya. Ya Allah aşkına ya, bırakın bu örgütü kendi haline ya. Silkelenecek, toplanacak bu örgüt. Bırakın ne olursunuz. Bizim başka bir derdimiz yok. Başka bir derdimiz yok. Benim şahsen, ben başta da söyledim. Bugüne kadar bir tane Allah'ın kulu 16 yıldır bu partinin içerisinde hizmet veriyorum. Çamurlar atıldı bana, cezaevlerine düştüm, 7 yıl çektim, tekrar döndüm, tekrar neler yaşamadım ki? Bu duruşumda.
Ben size verdiğim sözü yerine getirmesem inanın bana hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. Ben arkadaşlarımla beraber yaptığımız projede Sayın Belediye Başkanımız da rahatlasın diye, çünkü biliyorsunuz işsizlik sorunu Türkiye'nin sorunu. Belediye Başkanımız da zor durumda kalmasın, böyle bir proje yaptık. Çünkü belediye gerçekten işsizlik problemini çözecek bir noktada değil. Yani ben bu bilinçle aman bir proje yapayım, ben burada bir set oluşturayım belediyeye karşı. Dolayısıyla her gelen insanı oraya göndersem işlerini aksatırlar. Ben burada örgüt başkanı olarak bunu göğüsleyeyim. 134 tane insana özel şirketlerde iş buldum. 134 eve. Belediyeye 4-5 tane arkadaşımız girdi süpürgeye. Başkanım biliyor burada zaten. Ama sonra duyuyorum ki 60-70 tane insan alınmış. E ya şimdi güzel kardeşim ya, yıllarını vermiş, burada alın teri döküyor. Ya alacaksan ya 5 tane, 3 tanesini buradan al ya, 2 tanesi gene. Dolayısıyla bu çevre var. Şimdi burada tabii ki bu olay benim meclis grubu arkadaşlarım bana söylediği, verdiği bilgi ne kadar doğru ne kadar değil bilmiyorum tabii ki. Onlara sormak lazım. Dolayısıyla burada biraz sağduyulu olup ben geldiğim günden beri bunu da altını çizerek söylüyorum. Belediye başkanıma ben başkan değilim dedim. Ben senin bir kardeşinim dedim. Burada yüzü. Asla ve asla senin başarısızlığın benim başarısızlığım olur. Ben en ufak bir olayın içine girmeden belediye başkanımın yanında durdum. Gene duracağım. Benim belediye başkanım, benim partimin belediye başkanı. Ancak ya o kontağı kurmak mecburiyetindeyiz. O diyalog kurmak mecburiyetindeyiz. Örgütleri yok sayan bir anlayış doğru bir anlayış değil. Bu bugün olayı değil ama sadece belediye başkanı açısından söylemiyorum. Bu aşağı yukarı kokuşmuş 30 senenin bana göre. Gelmişler aman biz olalım, biz gerçekleştirelim, dar bir çember. Hep karşı çıktım, hep karşı çıktım, hep karşı çıktım. Karşı çıkmasaydım vallahi hiçbir sorun yoktu. Bu noktada da diyorum ki bazen diyorum, tekrarlıyorum, sesim gür çıkıyor. Ben bu kürsüden siz beni öyle seçtiniz. Sizin gür sesiniz olacağım dedim. Sizin hammalınız olacağım dedim. Asla ve asla bunu çıkar malzemesi yapmayacağım dedim. Bir tane Allah'ın kulu çıksın desin ki Şakir Başak belediyelerle ailesiyle ilgili işe girmiş, iş almış, partiye girdiğim günden beri o kadar rahatım ki. O kadar rahatım. Bir şey daha söyleyeyim. Takdir sizin. Sizin dışınızda ben hiçbir gücü tanımıyorum. Siz karar verirsiniz. Diyelim ki Murat arkadaşım kazandı. Tebrik eder, elini kaldırır, omuzlarım. Size yemin ediyorum omuzlarım. Ben de işime gücüme bakarım. Para kazanamıyorum çünkü. İşime gücüme bakmıyorum. Çoluk çocuğumla zaman geçiremiyorum. Belki 10 yıl vardır 3 gün tatil yapmamışım.
Bunu göstermek istiyorum. Hani o ruh dedim ya, Mustafa Kemal'in biraz ruhu. Biraz, hani biraz bir damla da olsa taşıyorum. Bir sorumluluk hissediyorum ben. Anadolu'ları gezdik. 9000 kilometre yol yaptım. 9000 kilometre. Gene örgütlü güce geleceğim. Bir baktım, bir tespit yaptık. Dedi ki ya ne yapayım ben, ne yapmalıyım? Değişik bir şey yapmalıyım dedim. Şu tespiti yaptık. 2 yılda bir birbirini sadece kurultaylarda gören bir Cumhuriyet Halk Partisi olamaz. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olamaz. Diyalog halinde olmak mecburiyetindeyiz. Birbirimizi tanımak mecburiyetindeyiz. Cizre yanıyor dediklerinde biz Cizre'deyiz. Tabelan kırılmış dedi. Burada arkadaşlarım var. Ali Ekmekçioğlu, Ersin Gençlik Kolları'ndan Ozan Ali Gazi. HDP'nin içine girdim. Benim tabelamı kırdınız dedim. Benim tomalarım yok dedim. Benim panzerlerim yok dedim. Kimsesiz mi gördünüz dedim, benim tabelamı kırıyorsunuz. Bunu HDP'nin içinde söyledim. Cizre'de. Yanlış anlamayın. Bu başka bir ruh. Bunu yeniden diriltmeliyiz. Bize miras bıraktı. Mustafa Kemal'in bize miras bıraktığı Cumhuriyet Halk Partisi bu değil arkadaş. Benim bildiğim bu Cumhuriyet Halk Partisi değil arkadaş. Değil. Ama sadece bu sorun benim de değil, sizlerin de sorunu. Silkelenin. Silkelenin. Sizler vicdan sahibisiniz. Silkelenmezseniz gidiyor. İzmir'de gidiyor, İzmir'de. 20 yıldır. Bakın bu bir tespit. 20 yıldır burada iktidarız. 20 yıl. Kaleymiş. Ya kurban olayım bu İzmirli'ye ya. Vallahi kurban olurum bu İzmirli'ye. Kurban olayım bu İzmirli'ye. Şimdi bunu konuşmayayım mı? Konuşup söylemeyeyim mi? İhanet mi edeyim bu temele? AKP yüzde kaç almış bizden fazla? %5. Biz kaç almışız? %1. Ya bu kabul edilebilir mi? Allah aşkına kabul edilebilir mi? 20 yıl burada iktidar olacaksın, Konya gibi olamayacaksın. Kayseri gibi olamayacaksın. Para onlar işte. Bakın, bakın bu aykırılık. Ben bu aykırılığı yapmaya devam edeceğim. Ona göre oy verin. Bu söylemlerime devam edeceğim. Ona göre oy verin. Bakın, bakın. Benim bir meselem yok. Tekrar tekrar ediyorum. Bir ikbal peşinde değilim. Olmadım. Olmayacağım. Bir dairem var, ikinci daire nasıl yaparım hesabını yapmıyorum. Bir apartmanım var, bir tane daha apartman yapayım. Sıyrılmışım bundan. Böyle bir sevdam yok. Benim tek sevdam var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı ve Mustafa Kemal'in bize bıraktığı cumhuriyet değerlerine sahip çıkmak. Şemdinli'den Edirne'ye. Buna var mısınız, yok musunuz?
Evet başkanım. Toparlayın lütfen.
Şimdi çıkan buraya arkadaşlarımız, eski parti meclis üyemiz Aytekin Turus abim, eski başkanımız, birkaç tane daha abimiz, Sayın Murat Erginci kardeşimi desteklediklerini söylüyor. Tabii ki özgür irade destekleyebilirler. Ama şunu hatırlatmak istiyorum Sayın Aytekin Tulus'a. Kongrede beraber çıkmış olduğunuz Sayın Murat Erginci ile aynı yönetimde yer alıp sonra bu arkadaşları genel merkeze gidip görevden Faruk Özarkalıoğlu, Allah bir gani gani rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. Bunları, bu arkadaşları, yol yürüdüğün arkadaşları, kendi kurulundan seçilmiş, kongrede seçilmiş arkadaşlarını görevden aldırttın mı, aldırtmadın mı? Bu da nokta. Şimdi değerli arkadaşlar, sevgili örgütüm, değerli örgütüm, tekrar size söz veriyorum ve uzatmayacağım. Takdir sizin. Belgeseli izlediniz. Benim kapımı da gördünüz. Hiç kapım kapanmadı. Benim evimdir. Benim elektriği 1 milyar 100 geliyordu. 150 liraya indirdim elektriği. 150 liraya, 200 liraya indirdim elektriği. Elektrik yakmıyorum. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı var orada. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı. Bunlar devrimdir, devrim. Ben gelmeden klimayı açıyorlar. Dedim açılmayacak klima. Açmayacaksınız. Bu inecek bu. Sayın değerli başkanım, kayyum başkanıydı, bana dedi ki bakın bir enkazla karşı karşıyasınız. 4 aday arkadaşımız da, Murat Erginci kardeşim de var. Sinan Kara Mustafaoğlu da şahit. Dördümüz oturduk, Mehmet Öncel de vardı. Bakın bu örgütü, burayı teslim alıyorsunuz ama bak bir enkaz var burada. Hemen topladım, dedim ki bu enkazı biz nasıl düzelteceğiz? Gerçekten hani kötü durumdaydı. Hemen getirdik faturaları. Nereden keseriz biz bunu? 1 milyar 100 milyon fatura gelmiş. En ufağı 900 lira. Çiçek parası. Bu sadece burası için söylüyorum. Bütün örgütlerde böyle. Bir şey yapmamız lazım dedim. Bu böyle değil. Ben Şakir Başak'ın reklamını yapmaya falan gelmedim. Şakir Başak ilçe başkanı işte çiçek gönder buraya, çiçek gönder oraya. Ne kendi cebimden gönderebilirim, ne de bana teslim edilmiş namusum saydığım 1 liraya yapabilirim. Yanlış anlamayın beni. Birine göndersem, birine göndermesem biri gönül bırakır. Dedim ki bunu kaldırın. Çiçek falan göndermiyoruz. Şurada basın arkadaşlarımız var, çok iyi biliyor. Çoktur burada tahmin ediyorum var. Siteler var. Yönetim kurulu kararıyla dedim ki hiçbir siteye reklam vermeyeceğiz. Bizim reklama ihtiyacımız yok. Bizim yaptıklarımızı bu örgüt sonunda değerlendirir ve takdirini yapar. Şimdi bunlar küçük şeyler gibi gelebilir ama bu bir anlayışı temsil ediyor. Sadece söylem değil. Söylemin pratiğe dönüşmüş hali bu.
Ben dedim ya sizden biriyim. Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten köklü, örgütleri muazzam ama maalesef ama maalesef toplumun içinde var olan bireysel olumsuzluklar bu örgütün içinde de bireyler noktasında nasibini almış değil diyemem. Almış. Biz düzelteceğiz. Ayıklayacağız içimizden. Bizi dizayn etmeye çalışanlara karşı duruş sergileyeceğiz hep beraber. Bunu yapmadığınız takdirde vallahi bu devran böyle gelmiş böyle gider. Yok eğer diyorsanız sesimiz olmaya devam et Şakir Başak. Sen bize lazımsın diyorsanız şeref namus sözü sonuna kadar sizinle beraber olacağım. Sizin dışınızda da hareket etmeyeceğim. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
İşte örgüt, işte başkan! İşte örgüt, işte başkan! İşte örgüt, işte başkan! İşte örgüt, işte başkan!